Selam millet, ben Şefik ve bu da Osiris New Dawn'un yeni bölümü. Bir önceki bölümde kendime bir tek kutu yapabilmiştim. Ve evime girip bir güzel uyumuştum. Bulmam gereken şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Bu arada oyuna her gün sürekli ufak ufak güncellemeler geliyor. Ve bu güncellemeler oyuna tam olarak ne etki ediyor bilmiyoruz. Çünkü hafif hafif bir şeyleri düzeltiyoruz diyorlar. Kendileri de yayın yaptılar dün. Ve benim o bulamadığım plütonyum vardı ya, canlı yayında adam inanılmaz bir maden buldu. Kraterdeymiş. O yüzden bugün plütonyum arayacağım. Şöyle bir dışarı bakayım. Canım kardeşim burada. Bu arada oyunun ya ben bulamadım ya da tuşları düzenlemeye dair bir ayar ekranı yok. Bu yüzden de tuşları ayarlayamıyorum. Bazı tuşlara bakamıyorum. Ya da nerede olduğunu hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi <coughs> bu ağaçlar duruyor. Şu çekicimi çekeyim. Çekiç. Bunların bazıları beriydi. Dur bakayım. Dur dur gel. Gel, sen madencilik yapıyordun değil mi? Dur bakalım neler buldun sen? Şuna bir bakalım. Bakalım ne doldurmuş içeri. Beri doldurmuş. Fazla da bir şey doldurmamış. Beriyi almayayım. Tamam gel bakayım sen. Canım benim gel. Beni takip et. Ben seni bir yere göndereceğim madencilik için. Bu kraterlerde illa şeyler çıkıyor. Dev solucanlar çıkıyor. Beni öldürmüştü geçen bölüm hatırlıyorsanız. Kraterlere o yüzden çok giresim yok. Bu yanındakini gönderesim geliyor ama. Şunlar ne acaba? Ay eyvah, yine sallanmaya başladı burası. Durun bakalım nereden çıkacak. Aha geliyor. Ben kaçayım da. Oğlum tam ta. Aa, ıska geçti. Oha, bayağı isabetli geldi. Yalnız ıska geçti. İnanılmaz, hemen kaçtım. Merhaba. Tabanca lazım değil mi sana? Şöyle ha. Ben buna dalmasam olur mu? Ben buna dalmak istemiyorum. Şu kenardan kenardan gideyim. Plütonyum arıyorum hala ocak yapmak için. O ocağı yaptıktan sonra da neler yapabileceğimi göreceğim. Ama bunun için öncelikle şuraları... Robotum nerede ya? Oğlum niye bıraktın beni peşin? Niye gelmiyorsun? Nerede? Ha buradaymış. Gel bakayım. Gel. Şöyle gel. Ha. Biraz takılıyor. Çok da yapay zekası gelişmiş bir robot vermemişler bize. O halde ben biraz plütonyum arayayım. Umarım bulurum. Sevgili robotum. Yanımda geziyor bir yere takılmadan. Gel bakayım. Dur. Sen geliyorsun değil mi? Bırakmadın beni. Ha, takipte kal. Takipte kal. Ben şuraları tırmanayım. Yeni bir Pandora kraterini buldum. Bir gezegen, dev bir taş var. Aha plütonyum. Vallahi plütonyum. Şşt, neredesin? Gel. Gel bakayım. Ama sen bunu mine ederken burada nereye kadar nasıl gideceksin bilmiyorum. Dur bakayım.
Şurayı aynen. Sen orayı hallet, ben de yan tarafı halledeyim. Buradan alıp gidelim her şeyi. Oğlum plütonyum bulduk. Plütonyum. Allah. Heh. Dur şunları alalım. Kaybetmeyelim. Abi sonunda plütonyum buldum. Gel. Bakayım o nasıl çalışıyor. Şu an herhalde kazıyor değil mi? Sanırım. Ama bunu kazmıyor sanki. Yeri mi kazıyorsun sen? Nereye kazıyorsun? Allah Allah. Aldı gidiyor vallahi. <clears throat> Ben yardımcı olayım sana o zaman. Sen birazcık yavaş çalışıyorsun galiba. Allah. Seni de aldık. Çok güzel. Yalnız backpack kapasitemi %76 aşmışım. %100'ün üstüne çıkmışım. Bu plütonyumu eve böyle sürünerek götüreceğim herhalde. Bak o da gidiyor garibim. İyi. Sürünelim. Bu sırada biraz etrafa bakarız. Şu yandaki büyük kraterden, karater. Nefise karater demek istedim bir an. İğrenç bir espri yaptım. Oradan o dev solucan çıkıyor. Ben daha önce bu seriye dönüştü gibi artık. Başlamadan önce bu kratere ne zaman yaklaşsam bu değil. Başka bir krater, başka bir yerde doğuyorsunuz. Orada da yine dev solucan geliyordu. Belli ki bu kraterlere yaklaşmamak lazım, girmemek lazım ya da ben çok hızlı hareket edemiyorum ama hızlı hareket edip o solucan sonuçta bir sıçrama yapıyor. Bak kaldı orada yine, görüyor musun? O sıçramadan kurtulacak hamleyi yapmak lazım. Ben düşündüm ki kraterlerin içinde böyle inanılmaz madenler vardır ama mesela plütonyum zor bulunuyordu hanı. Ama bulduk yani. İhtiyacımız kalmadı. Yalnız şu bana ateş etmez umarım. Ateş... Abi geliyor. Eyvah, solucan da geliyor. Eyvah. Abi ben o kadar yaklaşmamıştım ki. Yedi beni. Yedi vallahi. Abi plütonyum buldum ve beni yedi ya. O kadar yaklaşmamıştım ki. Girdi kuma. Şunu da öldür bari. Robotumuz da kaldı orada. Ya niye öldüm ya? Neyse gider alırım diye umuyorum. Umarım kaybolmamıştır. Plütonyum bulmuşken malzemelerimi kaybetmek istemiyorum. Koş. Çok üzücü oldu bu. Hay Allah ya. Oğlum Allah. Tam kaynağı bulduk. Ne oldu, sen yine mi takıldın? Sen birazcık küçük beyinli bir robotmuşsun ya. Takip et bakayım beni. Şuraya doğru gel. Gel gel. Ha. Şimdi cesedimi arıyorum. Bu bana Eyvah, bu da saldırıyor.
Aa, tabancam yok. O da pek iyi saldıramıyor. Benim derhal silahlarımı almam lazım. Yoksa bu ölür. Koş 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 koş. Abi cesedim nerede benim? Cesedim nerede? Hah, buldum. Gel. Matt Damon. Aynen, her şeyi al. Silah. Silahı da şöyle koy. Hah. Aynen. Hah. Oha! Robota bak sen. Öldürdü. Matt Damon'ı tamam gel. Bana yardım et. Şunu da lootlayalım. Hatta bir şey diyeceğim ya. Dur bakayım. Gel bakayım sen. Evet buna diğer seçenek nasıl çıkıyor? Hani kal. Hani içindekilere bakmak isteme seçeneği nasıl çıkıyor bilmiyorum. Onu beceremedim şu anda. Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. Hala onu beceremedim. Neyse buradan uzaylı etimizi de aldık. İyi. Loot'umuzu aldık. Yalnız şu an inanılmaz ağır bir şekilde ilerliyoruz. O plütonyumları aldım değil mi ben? Aldım. Hatta bayağı da bol bol almışım. Gidip ocak yapacağım kendime. Ve şu robota nasıl... Ha, Berry Mine. Berry Mine değil de Berry Tree Mine. Her şey mine. Madenciliğe gitmiş. Allah, yine bir şey mi geliyor? Yok. Oğlum vallahi bu oyun korkutuyor beni ya. Bak yine bir yere takıldı. Aha, orada duruyor. Kalsın abi. Umurumda olmaz. Ben şu plütonyumu sürüne sürüne eve götüreyim. Evim hemen şuradaymış zaten. Dur. Berry Tree'den berry toplayabiliyoruz ama onu ben şeye toplatsam daha iyi olur. Topluyorum zaten kendi kendine robot. Geldim geldim. Çok az kaldı. Eve şu an vardım. Şu ne? Alüminyum. Gel bakalım. Sevgili kutum. Şimdi dur. Ne gerekiyordu? Durun bakalım ne gerekiyordu? 4 tanecik gerekiyormuş abi. Ben dünyanın plütonyumunu topladım. Çok da iyi yaptım. Gel bakalım. Seni de şöyle koyalım. Seni de şöyle koyalım. Başka ne gerekiyordu? Titanyum ve iron. Titanyumu al. Iron'ı al ve ocağı yaptım. Şuraya yapayım abi. Sonunda işe yarar bir şey yaptım arkadaşlar. Ve kondurdum. Görev yaptım. Ama oyun diğer görevler nerede acaba? Görev şeyi bitti. Görev çizelgesi bitti oyundaki. Görevler nasıl çıkıyordu acaba? Şunu bir açalım. Bunun içine ne koyuyoruz ve ne oluyor? Ha, o. Evet, her şeyi buradan yapabiliyoruz. Yok artık. Şarjör de mi yapabiliyoruz? Şarjörün kendisini yapıyoruz. Kurşun yapamıyoruz herhalde diye düşünüyorum. Magnezyum ve alüminyumla steel yapabiliyoruz. O zaman bir dakika. Benim şundan yapmam lazım bence. Cam yapabiliyor muyuz? Cam için ne lazım? Kum. Kum mu?
Kum. Kumu nasıl alabiliyorum ki ya? Kürek lazım o zaman. Önce steel ve... Ha, bir dakika. Magnezyum bulmam lazım. Magnezyumum var mı? Magnezyum. Dur bakalım. Belli ki önce kürek yapacağız. Yerden kum mu çıkaracağız? Magnezyum yok. Olsun. Şu titanyum. Şunları şöyle bir dizelim. Plütonyuma doymuşum gerçekten. Gel bakalım tekrar. Abi kum şey için alüminyum. Alüminyum ve magnezyum lazım. Alüminyum zaten var. Magnezyum bulacağız. Hadi bakalım. Yalnız bir dakika, benim şu robot bir yerde kaldı. Onu da bir yerden alayım. Bu arada akşam akşam oldu diyeceğim. Hava karardı. Hala ilk günde miyim ben? Bilmiyorum da şu robotu alayım ya. Nereye gitti o? Bir yere takıldı o. Dur, dikenlerin üstüne düşmeyelim. Şöyle. Abi ne biçim robot bu? Bana yardım etmesi lazım ama hiç yolda gidemiyor yani. Aha burada. Evladım gelsene buraya. Ne yapıyorsun orada? Ben sana orada otur mu dedim. Bak takılıyor orada. Gel. Gel bakayım gel. Hı. Gel benle gel. Şimdi magnezyum ben sanki görmüştüm diye hatırlıyorum ama şöyle ışığımızı da yakalım. Ha. Acaba akşamları daha mı kalabalık oluyor burası? Şey kalabalık diyorum. Tehlikeli mi oluyor? Yani aslında kalabalık mı oluyor? Evet, kalabalık olmazsa tehlikeli de olmaz. Magnezyum bulmak için yine birazcık... Bu neymiş? Bir şey değil. Magnezyum bulmak için biraz zaman harcayacağım arkadaşlar. Ben sizi bunu aramakla sıkmayayım. Ben bulunca haber veririm size. Evet, plütonyum ne kadar zor bulunuyor derken magnezyum bulmak daha da zormuş. Şu anda 1 kilometre falan uzaklaştım evden. Bu arada sürekli bir şeyler droid bir şeyler bulup duruyor. Ve geyser buldum ben burada. Çok enteresan. Bundan nasıl yararlanılabiliyor bilmiyorum ama oksijen varmış bunda. Oksijen alabiliyor muyuz bunu? Aa, kaynak olarak mı kullanıyoruz yoksa? Bu beni öldürmesin. Pardon, pardon. Bunu kıramıyoruz da. İçinden geçince oksijen de alamadım. Evet, magnezyum bulunamıyor. Yani bayağı zormuş. Bayağıdır yürüyorum ya. Eve dönmem bile çok zor şu anda. Gezegenin değişik yerlerini, böyle düzlüklerini, kraterlerini falan gezdim. Hala bir tane şeyi bulamadım. Magnezyum bulamadım. O yüzden habire alüminyum bulup topluyor bu arada robot. Onu da bir durdurmak lazım artık. Benim yanımda gelsin. Bana yardım ediyor ne güzel. Ben şimdi eve döneceğim. Ve Ne oluyor be? <gasps> Oksijenim bitti. Oksijenim bitti. Ne yapacağım? Ne yapacağım oksijenim bitince ne yapacağım? Sıfır. Sıfır. <gasps> Aa, oksijeni sıfırlayınca ölüyor muyuz yoksa? Evet. Sanırım. Su içsem iyi gelir mi? Medkit. Su. Evet arkadaşlar, oksijeni sıfırlamamanız gerekiyormuş. Şu an onu öğrendim. Öleceğim yani şu anda. Aynen. Şu an karakterim ölmek üzere. Sıfırlayınca bir daha yenilemiyormuş cihaz, onu anladık. Buradan ben medkit de kullansam, efendime söyleyeyim, su da içsem bir şey olmayacak. Eve de dönemem. Bakalım nasıl öleceğiz. Oksijensiz kaldı adam ya. Dur bari tam eve doğru bakarken öleyim de. Evet. Evet. Yalnız uzun süre oksijensiz Eyvah, bir sen eksiktin ha. Vallahi bir sen eksiktin. Üstündeki medkit falan her şey. Bu da böyle bir acı çekiyor ki sanki biri vuruyormuş gibi. Neyse 800 metreye kadar yaklaştık. Böyle bir şekilde hatta haritadan bakayım. Durun bakayım. Evet, tam olarak kuzeye gitmem gerekecek herhalde. Evden hafif kuzeye doğru gideceğim. Şu alttaki bar doluyor ama dolması ölüm anlamına mı geliyor, yaşayacağım anlamına mı geliyor onu anlamadım. Ben olabildiğince eve yaklaşmaya çalışıyorum. Adam oksijensiz bayağı ilerliyor yalnız. Ölümsüzmüş adam. Devam. Oğlum bir magnezyum uğruna vallahi canımızdan olacağız ya. Ne oldu? Bar doldu mu, boşaldı mı? Doldu galiba. Bakalım. Hala iyiyiz yani. Dur oğlum, eve gidiyorum ama bu şekilde çok zor. 1 metre 1 metre bayağı zor yani. Allah kolaylık versin sana bu uzun yolda. Uçarak biraz daha hızlı gidebiliyorum ama hala zor. Bakayım haritadan şöyle. Nispeten belki anlamaya çalışırım yeri diye. Oğlum ölmek kapalı mı yoksa oyunda? Adamın oksijeni bitti, ölmüyor. Garip de bir tepki veriyor oksijen. Oksijen bitti, evet. Adam ölmüyor arkadaşlar. Tek başınıza oynadığınızda oksijensizlikten adam... Aa, galiba ölüyor bu sefer. Yok. Şöyle bir sarsıldı ama bir şey olmadı. Dur ışığımı da yakayım.
Vallahi 600 metreye kadar indirdim yani. Spawn noktama doğru gidiyorum. Ha, harita varken elimizde ölü bedenim ya da spawn noktam arasında geçiş yapabiliyormuşum. Şu anda bunu öğrendim. Güzel bir şey daha öğrendik. Hala alüminyum dolduruyor abi. İnanılmaz. Robotçum bana gel. Onu buraya çağırmanın bir yöntemi var mı bilmiyorum ama oksijensiz ilerlemeye devam ediyorum. Öldüğümde size gösteririm arkadaşlar. Aha, sağlığım gitti. Şimdi ölüyorum. Medkit kullansam inanılmaz. Oksijensizliğin vücuduma verdiği zararı medkit kullanarak birazcık yatıştırabildim. Ben biraz kasayım. Geri gitmeye döneyim. Ölürsem size söylerim. Vallahi son 66 metre bir ya da iki medkit daha kullandım. Ama az kaldı. Evime girmek üzereyim. Evimde oksijen var. Ha gayret evladım. Uça uça daha hızlı gelebildim bu arada. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Vallahi kurtulduk. İnanılmaz. Oksijensiz 1 kilometre falan ilerledikten sonra eve girdim. Oh, vallahi kurtulduk arkadaşlar. İnanılmaz stresli bir yoldu benim için. Ama bir şekilde kurtuldum. Hemen şuradan biraz daha heal basayım kendime. Bir de yatayım. Ha, 25 de oradan heal bastık. Huh. Vallahi başardık ya. İnanılmaz ama başardım. Eve gelmeyi başardım. Şurada bir kendime geleyim. Magnezyum bulmak bayağı zormuş ya. Yani plütonyumu aradığımdan daha fazla gezdim magnezyum için. Ama bulamadım. Başka neler yapabilirim diye bakayım aslında. Bunlara dışarıda bakmak lazım. Acaba bir mutfak mı yapsam? Bu etleri falan nasıl pişireceğim? Onun için de kablo lazım. Lityum lazımmış. Lityum gördün mü hiç ben oyunda? Bu arada level atlamamı bayağı var. Ha, şuradan nereye? Movement speed'e puan harcayayım. Bir şey geldi. Evin içerisinde bir şey var. Bir de gücüme bir şey ekleyeyim. Ne oluyor be? Arkadaş baskın var. Baskın var. Bak, yemin ediyorum bastılar evi. Dur. Bir şey geldi. Aa! Aa! Evime geldiler, robotum bastılar. Oğlum. Eve giremiyorsun ama. Allah. Abicim robotumu kırdınız siz benim. Benim o robot ne olacak?
Arkadaşlar evi bastılar. Ama bir tanesini öldürdüm. Diğeri nerede? Hah. O da öldü. Robot? Robot? Robot gitti. Ama siz benim robotumu yediniz. Robottan bir daha yapılıyor mu? Durun bakayım. Şu etleri bırak. Bakalım. Bu da gerçekten alüminyumu dayamış içeri. Benim robotum ne olacak? Robotsuz mu kaldım ben şimdi burada? Hadi bakalım. Buradan neler yapabiliyorduk? Varil, tüfek için şey, şarjör yapabiliyoruz. Tabanca yapabiliyoruz. Vay, bayağı iyiymiş. Plutonium, steel ve glass. Abi ben bir kürek yapamadım ki daha. Kürek yapamadım. Sen benim robotumu aldın ya benden. Vay arkadaş ya. Robotsuz kaldık. Şunları yiyeyim bakayım. Biraz daha yiyeyim. Açlığıma iyi gelir. Su da içeyim. Ha. Evet. Artık yalnızım arkadaşlar. Robotum gitti. Bir de eve baskın yedik. Eve giremiyorlar Allah'tan. Çok büyükler. Kapıdan çat çut vurdum onları ama gelin görün ki robotumu kaybettim. Robotsuz nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Bilemiyorum. Robotum gittiği için şu an çok üzgünüm. Ben yuvama gidiyorum arkadaşlar. Evime gidiyorum. Yine kötü müzik. Allah! Yine gel. Yuh! Oğlum siz nereden geldiniz böyle? Git. Manyağa bak. Evi basıyorlar ya. Yalnız bu ev inanılmazmış. Ben içeride duracağım. Evin içine giremiyorlar. Kapıdan bir güzel vurabiliyorum onları. Kaybol. Dur şu yemeği, son yemeği de içeri koyalım. Ha. Şimdi bunları pişirip yiyoruzdur herhalde diye düşünüyorum. Boşu boşuna uzaylı eti toplamıyoruzdur ama. Ne oldu ya? Güneş mi battı bir anda? Durun bakayım şuradan. Güneş diyorum artık, neyse o. Bir takım ışık hareketleri var. Sanırım güneş batıyor. Ben şöyle evin üstüne çıkayım. Ha. Ha. Aa, robot sesi duydum. Bir şey sesi geldi. Yok, bu yaratıkmış. Dur onu da öldüreyim.
Kaybol. Ne oldu? Bunun üstüne de mi çıkamıyorsun? Ya böyle alırım işte adamı. Evet arkadaşlar, burada güneş manzarasıyla ve robotsuz kalmış bir şekilde sadece ocak yapabildim bu bölümde. Yalnız ses geliyor bir yerden ya. Hala robotun bir yerde geri dönecekmiş gibi geliyor. Neyse, bakarız bir sonraki bölümde. En azından ocak yaptım. Ocakla neler yapabileceğimi gösterdim. Bir miktar saydık orada neler yapılıyor diye. Yine ben malzeme bulma işini kendim yapıp, daha doğrusu kaynak bulma işini kendim yapıp size yapılabilen şeyleri göstereyim diyerek bu güneş manzarasıyla bu bölüm burada sonlandırıyorum. Osiris New Dawn'un bir sonraki bölümünde görüşürüz. Burada olay var. Görüşürüz. Şimdi duralım. Aha, buldum. Kapı önüme çıktı. Ben tabii sol alttakine bakıyordum. Bakın o billboardlar sayesinde çok net görebildim. Bir duralım.